Merhabalar, bugün felsefenin en radikal isimlerinden Jean Baudrillard'ın belki de en sarsıcı eserlerinden biri olan Üretimin Aynası'na birlikte dalıyoruz. Hazırsanız bildiğiniz birçok şeyi sorgulamaya başlayabiliriz. Gelin, işe tam da bu kışkırtıcı soruyla başlayalım. Düşünsenize, kapitalizme karşı en sağlam eleştiri olarak görülen Marksizm, aslında farkında bile olmadan kapitalizmin oyununu onun kurallarıyla oynuyorsa? Bayağı iddialı bir laf değil mi? Gelin bu iddianın altını birlikte dolduralım. Şimdi, Baudrillard'ın neyi yıktığını tam olarak anlamak için önce neyin inşa edildiğine, yani Marksist düşüncenin temel direklerine hızlıca bir göz atmamız gerekiyor. Burası bizim başlangıç noktamız. Marksist analize göre olay aslında oldukça net. Tarih dediğimiz şey, ezenlerle ezilenlerin bitmek bilmeyen kavgasından ibaret. Kapitalizmde de sahne aynı. Bir yanda üretim araçlarına, yani fabrikalara, topraklara sahip olan burjuvazi, diğer yandaysa emeğinden başka satacak hiçbir şeyi olmayan işçi sınıfı, yani proletarya var. Sistemin özü ne? Değeri yaratan emeğin kendisi ama o değerin kaymağını yiyen kapitalist. Peki çözüm? Çok net. İşçi sınıfı üretim araçlarını ele geçirecek ve bu sömürü düzeni son bulacak. Bakın, burası çok kritik. Marx'a göre problemin kökü üretimin kendisi değil, problem o fabrikaların, o makinelerin tapusunun kimde olduğu. Yani asıl mesele mülkiyet. Bu detayı aklınızın bir köşesine iyice yazın çünkü Baudrillard tam olarak bu noktaya, yani meselenin köküne itiraz edecek. Ve işte tam bu noktada Jean Baudrillard sahneye çıkıyor ve o meşhur soruyu soruyor. Ya Marksizm, kapitalizme bir alternatif değil de sadece onun aynadaki bir yansımasıysa? Baudrillard'ın bütün argümanını özetleyen metafor aslında bu. Diyor ki Marksizm kapitalist üretimi eleştirirken üretim kavramının kendisini hiç sorgulamadan olduğu gibi kabul ediyor. E böyle yapınca da ne oluyor? Karşısında durduğun şeyin aynadaki aksi oluyorsun. Yani oyunu değiştirmeyi değil, sadece aynı oyunu farklı kurallarla oynamayı teklif ediyorsun. Şu karşılaştırmaya bir bakın, her şey ne kadar netleşiyor. İki tarafında takıntısı aynı, üretim. İki tarafında dili aynı, emek ve değer. Biri emeği sömürmekten bahsediyor, diğeri emeği özgürleştirmekten. Ama ikisi için de hayatın anlamı, dünyanın merkezi bu kavramlar etrafında dönüyor. İşte Baudrillard'ın asıl sorun bu dediği yer tam da burası. Şimdi gelin biraz daha derine inelim. Baudrillard, emek gibi hepimize çok doğal gelen bir kavramın aslında nasıl bir kod olduğunu, nasıl sonradan yazılmış bir program olduğunu gösteriyor. Ona göre bunlar evrensel gerçekler falan değil, tamamen kapitalizmin icatları. Önce Marksist görüşü hatırlayalım. Onlara göre emek insanı insan yapan kutsal bir eylemdir. Yaratıcılığımızın, varoluşumuzun bir ifadesidir. Kapitalizm ne yapar? İşte bu özümüzü elimizden alır, bizi bir makine dişlisine çevirir. Devrimin amacı da bu özü, yani emeği bize geri vermektir.
İşte Baudrillard tam bu noktada masaya yumruğunu vuruyor. Diyor ki, ne özü? Emek dediğiniz şeyin kendisi zaten kapitalizmin bir icadı. İnsanın yaptığı bin bir türlü şeyi, oynamayı, ayin yapmayı, sohbet etmeyi, hediyeleşmeyi, hepsini alıp üretim denen tek bir dar kalıba sıkıştırmanın adıdır emek. Ve işte düğüm burada çözülüyor. Eğer sizin bütün davanız emeği özgürleştirmekse, farkında olmadan hayatın en önemli şeyinin emek olduğunu kabul etmiş olursunuz. Ve bunu yaptığınız anda devirmeye çalıştığınız sistemin temel direğini, yani her şeyin üretimle ölçüldüğü o dünya görüşünü kendi elinizle güçlendirmiş olursunuz. Aynadan kaçış yoktur. Peki iyi, güzel de bu aynanın dışında bir hayat mümkün mü? Üretim takıntısı olmadan yaşanabilir mi? Baudrillard'a göre evet, kesinlikle mümkün. Bize tarihten, modern öncesi toplumlardan bir örnek veriyor. Simgesel değişim. Simgesel değişim, bizim alıştığımız kar-zarar mantığına hiç benzemez. Burada amaç bir şeyleri biriktirmek, depolamak değildir. Amaç sürekli bir hediyeleşme, ziyafetler, ritüeller döngüsü içinde toplumsal bağları, yani insanlar arası ilişkileri canlı tutmaktır. Şöyle düşünün, ben size bir hediye veriyorum ve bu sizi bana borçlu kılıyor. Siz de bu borcu ödemek için bana daha değerli bir hediye veriyorsunuz, bu sefer ben borçlanıyorum. Bu döngü hiç bitmiyor ve toplumu bir arada tutan harç da tam olarak bu bitmeyen borç ilişkisi. Gördüğünüz gibi üretim burada amaç değil, sadece bu sosyal döngüyü sürdürmek için bir araç. Şimdi burada bir yanlış anlaşılma olmasın. Baudrillard'ın derdi hadi hepimiz kabile hayatına dönelim demek falan değil. Asla. O sadece şunu göstermeye çalışıyor. Bakın, sizin bu modern, rasyonel, üretim odaklı hayatınız insanlığın tek ve mutlak gerçeği değil. Başka türlü var olmak da mümkündü. Yani bu bir reçete değil, bir ufuk açma çabası. Peki tüm bunları toparlarsak nereye varıyoruz? Baudrillard'ın nihai amacı ne? Sadece Marksizmi eleştirmek mi? Hayır, hayır, mesele bundan çok daha derin. Süreci şu dört basit adımda özetleyebiliriz. Kapitalizm bir dünya kuruyor, üretimin kutsal olduğu bir dünya. Marksizm geliyor, bu dünyayı eleştiriyor ama o kutsal üretim fikrine hiç dokunmuyor. Haliyle o dünyanın aynadaki yansıması olmaktan öteye gidemiyor. Baudrillard'a göre gerçek devrim aynaya bakıp farklı bir yansıma hayal etmek değil, o aynayı tuzla buz etmektir. Yani fabrikaları ele geçirmek değil, kafamızdaki üretim saplantısını söküp atmaktır. İşte bu son cümle Baudrillard'ın eleştirisinin ne kadar köklü olduğunu gösteriyor. Hedef tahtasında sadece bir ekonomik sistem yok. Aydınlanmadan beri süregelen, ilerlemeyi, aklı, verimliliği putlaştıran bütün bir Batı medeniyeti var. Çünkü ona göre bütün bu modern değerlerin temelinde aynı virüs yatıyor: üretim fetişizmi.
Ve bu son can alıcı soruyla sizi baş başa bırakıyorum. Eğer Baudrillard haklıysa ve hepimiz gerçekten bu üretimin aynasının içinde yaşıyorsak, içeride olduğumuzu fark etmemiz bile mümkün mü? Belki de en radikal eylem dışarıdaki sistemlerden önce kendi zihnimizdeki o aynayı kırmaya cüret etmektir. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.